Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köy turuna çıkıyoruz. Evet, köyümüz öyle. Evet arkadaşlar, burası bizim evimizin önü. Normalde yukarıdan başlayacaktık da aşağı daha zevkli. Arkadaşlar. İnşallah bizi köpek kovalamaz. Bu arada ben yine video çekmiştim. O videoyu paylaşmadım. Kötü olmuştu. Ondan. Neyse. Bir eve girebiliriz arkadaşlar bu arada. Bir terk edilmiş ev olabilir. Geçen video çektim. Onda bir tane ev gördüm. Orada normalde videoda evin içine girecektim. Giriş bulamadım. Sonradan gittim gittim oradan giriş buldum. Güzel. Gel şuradan bir su içelim. Aman gidelim gel. Ah, nasıl oldu arkadaşlar? Neyse. Fındık mı? Sen ne yapıyorsun? Şunu çek. Ne yapıyor orada yani şeyin içinde? Gel. Ne yapıyorsun? Ha.
Bir.
Arkadaşlar gizli çekim yapacağız.
Bir kayıt.
Evet arkadaşlar.
Bir kayıt.
Burası hocanın evi. Evet. Cami nerede?
<laughs>
Hadi. Evet. Cami.
Burada. Gördüğünüz gibi. Leylek. Öyle mi? Tepelere doğru çıkacağız. Böyle gidiyoruz. Köpek. Köpek mi? Yok yani. Evet. Gel. Sakin olun. Üstüne ne oldu? Oo işte sana kim boya sıktı be? Sana gerek yok. Sakin ol şampiyon, gel benimle. Arkadaşım Mehmet. Tepeye çıksaydık iyi olacaktı. Biliyorum, biliyorum. Arkadaşlar tepeye çıkacağız. Kilitli eve gireceğiz. Güneş var. İnşallah gözüküyorumdur. Çok patlayacak.
Gidelim. Arkadaşlar bu arada köyle ilgili beş altı video çektim. Hiçbirini paylaşmadım. Hiçbirini. Neden paylaşamadım? Ee, paylaşmak için işte internet falan <clears throat> çekmiyor. Evet. Arkadaşlar yine söylüyorum. Köyle ilgili altı video çektim. Altısını da paylaşamadım. İnternet kötü, paylaşılmıyor. Ondan. Arkadaşlar yine söylüyorum. İkide bir bu traktörler geliyor. Ondan söyleyemiyoruz. Ee, köyle ilgili altı video çektik. Altını da paylaşamadım. İnternet dolayısıyla, dolayısıyla paylaşılmıyor. Yavaş yükleniyor. Yüklenmiyor hatta. Sonra işte bu videoda inşallah iyi olacak. Şu kaydıraktan kaysam mıydım? Gel. İnşallah sağlamdır. Ne olmuş? Ne olmuş oğlum? Bundan hiçbir şey olmaz. Ben kayılmam. Ama sizin için şuraya bir çıkabilirim. Bakın burası eskiden sapasağlamdı. Tahterevalliyi bile kırmışlar, götürmüşler. Kameraman istersen bana ver. Ben göstereyim detaylı. Evet. Buraya ne olmuş arkadaşlar be? Buraya ne olmuş? Ha. Buraya ne olmuş? Arkadaşlar bizi köpek kovalamıştı çok yıllar önce. Buraya çıkmıştık. Köpek buradan da çıktı. Kaymıştık, kaçmıştık. Oraya elleme hemen. Burası düşer mişer. Bizden sorulmaz da bir şey olmaz zaten. Ee, bu parkı yamutmuşlar. Arkadaşlar ne yapardım biliyor musunuz eskiden? Şuraya çek. Ee, buraya çıkardım. Buraya çıkardım, otururdum. Sonra atlardım. Ama artık bu bunlara güven olmuyor. Demir de hala. Ama olsun, güven olmaz. Burası okuldu arkadaşlar eskiden. Bak şurası okuldu. Ama artık okulluk hali kalmamış.
Bunların ağzını etmişler yani. Bakın şurada eskiden bitkiler vardı, çit vardı. Onlar şimdi yok. Çünkü almışlar. Biz dağdan başlatsak videoyu artık. Ne diyorsun kameraman? Tamam, durdur videoyu. Arkadaşlar normalde dağda başlatacaktım. Yani siz de görün diye başlatmadım. Başlattım yani. Arkadaşlar sizin için bakın. Sizin için bu yokuşu çıkıyoruz. Daha da uzun yolumuz var. Her yeri göstereceğiz şimdi. Şuradan da gidebilirdik ama işte. Kameraman seni de görüyoruz. Özür dileriz. Aklıma bir fikir ettim geldi. Aklıma geldi. Kameraman çok yoruldu. Gel. Kameraman'a bir denemek görevi geldi. Bu bayağı. Arkadaşlar biz bayağı bir çıktık. Durdurduk sizi sıkmamak için. Gel. Ay! Videoyu durdurdum. Arkadaşlar biz daha iyi çıktık. Şöyle gireceğiz dediğimiz gibi. Heh. Bakın. Ha şurada o yer. Evet. Gel. Bakın sizin için her şeyi gidiyor. Kötü haber, burada bir pınar var. Ne haber, ben buradan geçeceğim.
Dur. Arkadaşlar ben girdim. İnşallah beni hırsız zannetmezler. Birisini gördüm mü? Hemen şurada, şurada bir şey var. Oradan kaçacağım. Girmek okey. Girdik şöyle. Arkadaşlar birisini gördüğüm an koşmam lazım. Çünkü beni hırsız zannederler. Daha ne yapayım? Bakın şurada. Yaklaştıramıyoruz tabii ki de. Niye yaklaştıramayız? Neyse. Gidelim. Bak gözüküyordur. Şurada Mevlan var. Mevlan nedir? Arkadaşlar hızlı şuraları çekeceğim. Çabuk olmalıyım. Birisini gördüğümde kaçmalıyım. Çünkü beni hırsız zannedeceklerine yüzde yüz eminim. Tabi beni tanıyorlarsa. Arkadaşlar şöyle. Gelmeden önce ne var diyordum. Diyordum da şimdi hırsız zannedecekler. Beni görürlerse. Birisini gördüğüm an videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Şuraya hemen için, içini göstereceğim. Şöyle. İnşallah belli oluyordur. Tam bu kadar arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Ben şuradan bir çıkayım. Başlatacağım videoyu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın o kadar çalışıyorum. Sizi mutlu ettiysem ne mutlu bana. Ee, oraları da çektim, çok çekemedim. Normalde çok çekecektim. Ama arkadaşlar beni görüp hırsız zannedecekleri için bu kadar çektim. Oraya gittim çektim. Normal detayları da verdim. Ama e, hırsız zannedecekleri için beni çıktım. Yani o evlerin içinde birisi de yaşayabilir arkadaşlar. Beni görüp hırsız var diye bağırabilir. Yani tabii ki de sıkıntı olmaz. Beni tanıyorlar. Bir şey olmaz da yani. Ama yine de olabilir. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ee, bu kadar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Arkadaşlar aşağılara çekeceğiz. De biraz çekelim neyse. Aşağıları çekelim sonra. Şurayı göstereyim mi? İki dakika. He? He?
Ver. Allah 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 Allah. Sizin için burayı da gösteriyorum. İçlerine girmek isterdim ama tabii ki de daha çocuğum. Evet, büyüdüm ama olsun. Kendimi böyle övüyorum. Daha çocuğum giremem. Ama büyüdüm ama gir. Neyse boş ver o konuyu. Bakın. Şuraya bir telefon düşse. Au, ayağıma diken girdi arkadaşlar. Ne olacak ki başka orada yani. Bir de dikenlerin üstünden geçerek gittim. Şöyle. Ee, bakın. Şöyle de göstereyim. Zaten burası net terk edilmiş. Selamünaleyküm, kimse varsa kimse yoksa umurumda değil. Ee, geçen bu kapı hala böyleydi, hala böyle. Böyle göstermek istiyorum. Neyse. Bakın şurayı da göstereceğim. Kapısı da var tabii ki de ama böyle kapısı. Buradan giremeyeceğiz. Ama oradan girmemiz giremeyiz. Zaten oradan gir girsek oradan gireriz. <clears throat> Cettin dedi. Cettin baba. Cettin dedi. Cettin baba. Gel. Buradan mı gidelim oradan? He? Buradan mı geldim? Buradan. Tamam gel.
Bir kayıt.
Arkadaşlar kameraman kameraman falan çok büyük bir kameraman. Arkadaşlar. Kameraman. Oralara bir çekeyim. Kameraman. Arkadaşlar ayağım kaydı, pardon.
Aa, bileğim acıdı. Bir dakika kameraman. Ah. Arkadaşlar dikenin üstüne oturmadım olaydı. Şu yanımda diken var. Şurada da var. Arkadaşlar götüm mü gözükmüyor? <laughs> Bir dakika. Ayağıma toprak girdi. Ya bu nasıl bir yol arkadaşlar? Yaptı şunu şurayı. Ah. Götüm acıdı arkadaşlar. Götümün üstüne düştüm ya. Buraya bir Keloğlan gülüşü. Götüm acıdı. Yine düşüyormuşum bu arkadaşlar var ya. Arkadaşlar korku oyunu çekelim mi? Granny çekelim. Çekebiliriz. Çekmeyelim. Arkadaşlar bilerek yapıyorsam düşüyoruz. Bu gücü yapacaksın. Evet gel. Ya. Ne böyle? Nasıl yoldur be? Buraya havuz yapsa şuraya. Ya bizim olmadığı için yaparlar isterlerse. Biz de o kadar arazimiz olmadığı için yapamıyoruz. Gel. Ya. Çek çek çek. Geçen şu Pınar'da bir çocuk yüzüyordu. Göster orayı. Hem de yani. Yiyor ya. Hem de yiyor. Ay ne yapıyorsun? Arkadaşlar köpek var. Köpek var.
Onun iki tane.
İki tane arkadaşlar hem de iki tane. Bize bakıyor. Kaç. Kaç kameraman kaç. Kameraman. Oh. Kameraman. Kameraman benden hızlı koştu arkadaşlar. Köpeği görünce. <laughs> Gene oturuyordum. Kameraman çek beni. Kameraman şu doğaya göster. Kaçmaya bırak artık. Doğayı göster. Çok hızlı gösteriyorsun kameraman. Biraz yavaş olur musun? Ağır çekimde ol demek. Benim için ben tabii ki daha iyi manzara olduğum için şaka.
Kameraman böyle şeylerden çok korkuyor arkadaşlar. Kameramana. Ya kameraman çok hızlı yürüyorsan. Çok kameraman dedim kameraman. Kameraman. Neyse videoyu burada kapatalım artık. Tövbe estağfurullah. Ne diyor bu kameraman ya? Ya burada kapatıyorum videoyu artık. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sizin için her yeri göstermeye çalıştım. Bu kadardı yani. Daha ne göstertebilirim? Dibime girme. Daha ne göstertebilirim? Dibime girme kameraman vallahi. Daha da bu kadar yani videomuz. Ee, dibime girmezse memnun olurum. Kameraman, kamer, kameraman olsun hadi geç. Ee, kameramanın adını ne koyalım? Arkadaşlar o kadar video çekiyorum, bir beğenen yok ya.
Aha.
Bir beğenen yok. Bir beğenen yok, bir abone olan yok. Bari bir abone olun. Neyse bye bye.